Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir bebe yünüm var. Bununla harika bir model başlayacağım. yüz gram iki yüz elli metre uzunluğu olan bir bebe yünü. Kullanacağım şiş üç buçuk numara. Modelimiz oldukça güzel, kolay, gösterişli. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Ben şöyle lastiğimi hazırladım. İki sıra haroşa lastik yaptım. Bu model için ilmek sayısı üç ve üçün katları artı iki. Şöyle sonuna iki ilmek ekliyoruz. Benim şişimde on yedi ilmeğim var. on yedi ilmekle modelimi kurmaya başlıyorum. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir artırma yaptım. Daha sonra üç ilmek, şöyle üç ilmeğin üçünü bir alarak tek ilmeğe düşürdüm, kestim. Daha sonra bir, iki, iki kez şöyle artırma yaptım şişime. Yine üç ilmeğin üçünü bir alarak tek ilmeğe düşürdüm, kestim. iki ilmek artırma yaptım. üç ilmek, üçünü bir aldım, düz ördüm ve tek ilmeğe düşürdüm. iki ilmek artırma yaptım. üç ilmeği kestim, tek ilmeğe düşürdüm. Düz örerek. bir, iki, iki ilmek artırma yaptım. üç ilmeği düz örerek kestim, tek ilmeğe düşürdüm. Kenarda tek artırma yaptım. Sıra başında da yani bir kez dolayarak bir artırma yapmıştım. Sıra sonunda yine bir artırma. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Birinci sıramı bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra bir ters, şu iki kez artırma yaptığım yerin birincisini ters ördüm. Şu şekilde. İkinci ilmeği de bu taraftan girerek düz ördüm.
Sıradaki ilmeğim ters. Şu artırmalara gelince birincisi ters, ikincisini şöyle buradan girerek düz. Yani şurada bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters. Bu ilmeğimi ters örüyorum. Bakın zaten ters. Artırmalara gelince birincisini ters, ikincisini şuradan girerek düz. İki ters, son artırmam düz. İki ters ilmekle sıramı tamamladım. Bir de kenar ilmeğimi düz ördüm. İkinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Modelimiz dört sıradan oluşmakta. Üçüncü sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz. Düz olarak ördüm. Daha sonra bir artırma yaptım. Bu ilmeğimi de örmeden aldım. İpim arka tarafta. Bir sonraki ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Bir düz ilmek, bir artırma. Şu bakın düz olan ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sonrakini düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği de onun üzerinden geçirerek bıraktım. Bir düz, bir artırma. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. Bir düz, örmeden aldığım ilmeği de ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirerek bıraktım. Bir düz, bir artırma, bir ilmek örmeden alalım. Sıradaki ilmeği düz örelim. Örmeden aldığımız ilmeği de ördüğümüz ilmeğin üzerinden geçirip bırakalım. Bir düz, bir artırma. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir sonrakini düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği diğerinin üzerinden geçirdim ve bıraktım. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Üçüncü sıramı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Dördüncü sıra arka yüzünde yapacağımız işlem bu. İlmeklerimizin hepsini ters örerek devam edelim.
Modeli bir kez kurmuş olduk. Evet. Modelimiz gayet güzel ve kolay. Yeni öğrenenler bile kolaylıkla yapabilirler. Bakın model şöyle görünüyor ama ilerledikçe harika bir görüntü elde edeceğiz. Bir kez daha kuralım hemen. Tekrar ediyoruz. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek artırma yaptım. Sıra başında ve sonunda bir kez doluyoruz şöyle bir artırma. Daha sonra sıradaki üç ilmeğimin üçünü bir alarak şu şekilde düz ördüm. Tek ilmeğe düşürdüm, kestim yani. Devamında iki kez artırma yaptım. Bir artırma bu modele, bir artırma diğerine dahil olacak. üç ilmekten oluştuğu için. iki artırmadan sonra sıradaki üç ilmeğimin üçünü bir aldım, düz ördüm ve kestim. Devamında yine iki artırma yaptım. üç ilmeği topladım, düz örerek kestim, tek ilmeğe düşürdüm. iki ilmek artırma yaptım. üç ilmeği keserek tek ilmeğe düşürdüm. iki artırma, üç ilmeği keserek tek ilmeğe düşürdüm. Sıra sonunda bir artırma, kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. Sıradaki ilmeğim ters. Bunu ters olarak örüyorum. Geldim şu iki artırmaya. Birincisini ters ördüm şu şekilde. İkincisini düz öreceğim. Şuradan girerek düz ördüm. Yani bir düz ilmek ördüm. İki ters ilmek, yine bir düz. Sıradaki ilmeğimi ters. Artırmanın birincisini yine ters ördüm. İkincisini düz. Bir ters, artırmanın birincisini yine ters. İkinci artırmayı bu taraftan girerek şöyle düz ördüm. İki ters, bir düz.
İki ters. Sıra sonunda kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. İkinci sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Burada yapacağımız işlem, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz. Düz olarak ördüm. Daha sonra bir artırma yaptım. Bir sonraki ilmeğimizi örmeden alalım. İpimiz arka tarafta. Bir düz ilmek ördüm. Örmeden aldığım ilmeği de ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirerek bıraktım. Bir düz ilmek, bir artırma, bir ilmek örmeden alıyorum, bir ilmek düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği de üzerinden geçirip bırakıyorum. Bir düz ilmek, bir artırma, bir ilmek örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. Bir ilmek düz ördüm. Bu örmeden aldığımı da üzerinden geçirerek bıraktım. Bir düz ilmek, bir artırma. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ilmek, örmeden aldığım ilmeği de üzerinden geçirerek sıramı tamamladım. Şimdi dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimiz dört sıradan oluşmakta. Son sıramız dördüncü sıra arka yüzünde ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Evet, modeli iki kez kurmuş olduk. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Şöyle birbirinin içinden geçen burgular gibi görünüyor. Bence harika bir model. Bir parça da daha önce yaptım. Hemen onu göstereyim size. Bunu da daha önce yaptım, hazırladım. Şöyle. Bunu bir ters bir düz hazır lastik uyguladım yani. Kanalımda var bu lastiğin yapımı. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Modelin ilerlemiş hali böyle. Modelin arka yüzü de bu şekilde. İstediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Yakadan başlama örgülerinizde şöyle görüntüsü olacaktır. Gayet kolay ve gösterişli bir model. Bu modelden siz de neler yapacaksınız onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle bırakayım.
Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.